Allah bilir kaç tane burası var.
Evet, gördüğünüz gibi kolonda bir bombe
Aynen öyle.
hareketi.
Aynen öyle.
<laughs> Bombe hareketi gördük. Erdem hocamız çatlağı tespit ettiğimiz yerde kolonu açmaya çalışıyor ama zor bir pozisyonda, zor şartlar altında çalışıyor. Hala iç tarafı görebilmiş değiliz.
Çıktı baba, çıktı. Çıktı değil mi?
Evet. Şu an çıktı.
Başka merdiven yok mu? Başka merdiven?
Yok abi.
İnşaat zaten
Bir baksan, bir etrafı dolansan.
Sanırım.
Neyse, burada hiçbir şey görünmüyor.
Kolona taşıyıcı sisteme geçen herhangi bir çatlak yok.
Yok, gözükmüyor.
Bunun imalat hatası olduğunu düşünüyoruz. Buradaki farklılığın.
Yani hiçbir şey yok. Sadece benim vurduğum izi var.
Bu tarafı da kır abi. Ya,
Var mı o tarafta çatlak?
Güney taraftakini kır abi.
Şu arka tarafı da aynı solunda.
Yok, boşuna uğraşıyoruz.
Gelin hocam. Aşağıdakine basmayın.
İçeride hiçbir şey yok. Sadece dışarıda var.
Şurası
Üç köşede.
böyle ayrılmış böyle.
Ya oraları sökmesinler de şey içeride de gidin bir içeride odalara da bakın.
Burası duvar.
Beton.
Duvara bakmayalım. Duvara gerek yok.
Gaz betonları.
Bileşiğe baktık. Bileşte bir şey görünmüyor. Şurada çatlak var da. Arkadaşlar burada da bir çatlak gördük. Hüseyin kardeşim sağ olsun yardım etti. Burayı açtı komple.
Çocuğun durumu değil ya şeyler.
Burada hiçbir şey yok. Yani şurası çatlan, bir tanesinin yürüdüğü, şuranın geldiği bir çatlaktı.
Şeyler yaz.
Şeyler diyor ki ev sahipleri bu kolon bomba yapmış buraya doğru. Şu kolon bomba yapmış. Yani ev sahibinin demesi bina şu tarafa yürümüş. Ben baktığım zaman bina aslında üst katı şakülsüz şöyle duruyor. Daha ziyade. Bana göre burası imalat hatası. Depremin verdiği duvar zararı dışında betonarme zararı yok. Şöyle yanından da bakalım. Şöyle baktığımız zaman bakın aşağı bölümü, yani çatı biraz sola mı kaymış diyeyim, duvar şişmiş mi diyeyim, öyle burada bir pürüz var. Aşağısı şakülün hemen hemen. Şöyle hiza alsak arkadaşlar, zaten şu bölümde bir şişme var. Şöyle yukarı doğru çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Bak şu köşede turuncu ile beyazın olduğu köşede sola doğru bir çıkıntı var. Burun oluşmuş. Geri usta bunu herhalde fark etmiş olacak ki sağ tarafa doğru geri düzeltmiş. Bu kesinlikle işçilik hatası. Depremle bunun bir alakası olsaydı şayet sağlam çatlaklar olurdu. Orada çatlakları gördüm. Mesela şurada da var. Diğer taraftaki bunun aynısını açtık. Altında hiçbir şey yok. Yapı biraz esnemiş olabilir. Ondan kaynaklı bir hasar olabilir. Ona bir şey demiyorum. Ama dediğim gibi kesme çatlağı adına hiçbir şey göremedik. Veya eğilme çatlağı adına gene hiçbir şey göremedik. Aynı şişme, kolondaki şişme burada da var. Aynı şişme diğer uçta da var. Bakın burada da var. Tabii turuncu yapı sağ tarafa göbek yapmış. Şu kolona düzeltmişler onu. Yani ev sahibi ısrarla hasarı göstermeye çalışıyor ama hasarlı göstermek belki onun için kötü de olabilir. Lakin hasar olmayan bir yapıyı hasarlı da gösteremem yani. Vursa da gösteremem.